Bolluk çalışmamızın birinci gününe başlıyoruz. Başlangıç onaylamaları. Gözlerinizi kapatın, birkaç derin nefes alın. Her şey son derece yolunda ve güvendesiniz. Şimdi varlığınızın tüm seviyelerini sizinle olmaları için davet edin. Rehberlerinizi, yükselmiş üstadlarınızı, evrensel kaynağın tüm enerjilerini, Yaradan'ın enerjilerini sizinle olmaları için davet edin. Etrafınızda bir ışık çemberi oluşturduklarını hayal edin. Onların sevgi dolu enerjileriyle bütünleştiğinizi hissedin. Sarıldığınızı hissedin. Onların enerjilerini hissettiğinizde birkaç onaylama yapmaya hazırsınız. Ve şimdi tekrar edin. Şimdi bolluk ve refah enerjilerini hayatıma almaya hazırım. Bolluğu ve refahı aktive ediyorum. Tüm bolluk ve refah kanallarımın açılmasını onaylıyorum. Şu an evrenle bir bütün olduğumu fark ediyor ve evrensel sevgiyle bir olmaya niyet ediyorum. Tüm sıkıntılarımı, stresimi, hüzünlerimi, çıkmazda olma hislerimi ve karamsarlığımı serbest bırakıyorum. Hayatımda yol gösterici ışığın aktive olmasına niyet ediyorum. Bolluğun her yerde olduğunu biliyor ve onu büsbütün kabul ediyorum. Bolluğu ve refahı yüksek bir bilinç ile kullanacağıma dair söz veriyorum. Sevgiyle ilgili tüm blokajlarımın çözülmesine ve sevgi eksikliğimin tamamlanmasına niyet ediyorum.
Sevgi dışındaki tüm olumsuz ve düşük frekanslı enerji bağlarının çözülmesine niyet ediyorum. Hepsini serbest bırakıyorum. Affedemediğim, kırıldığım ve gücenmiş olduğum herkesle aramdaki bağların özgürlük bağlarına dönüşmesine niyet ediyorum. Ve onları serbest bırakıyorum. Şimdi fiziksel bedenimde bana rahatsızlık veren tüm ağırlık enerjilerini serbest bırakıyorum. Sevgiyle şifalanmayı seçiyorum. Ben bolluğum. Ben sonsuz refahım. Ben sevgiyim. Ben saf ve berrak ışığım. Ben bolluğum. Ben sonsuz refahım. Ben sevgiyim. Ben saf ve berrak ışığım. Ben bolluğum. Ben sonsuz refahım. Ben sevgiyim. Ben saf ve berrak ışığım. Yüksek benliğim, rehberlerim, kutsal varlıklar ve evrensel kaynak. Sizlerin önünde bilinçli bir şekilde onaylamalarımı gerçekleştirdim. Şimdi bolluk ve refah sürecini almaya hazırım. Teşekkür ederim. Tüm bedeninizde, enerji alanınızda, auranızda değişen enerji akımını hissedin. Ve şimdi birkaç derin nefes alın. Yavaşça bedeninizi hissedin. Ellerinizi, kollarınızı, ayaklarınızı yavaşça oynatın. Ve kendinizi hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Dileyenler yorumlarını paylaşabilirler.